Bugün sizlere noktalama işaretleri ile ilgili 7. testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda bu parçadaki ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıda verilen noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir demiş. Hemen parçamıza bakalım. Oğlum, dört şey çok naziktir ve bunlarla ilgili müdahaleler çok tehlikelidir derken açıklama yapıyor ve görmüş olduğunuz gibi büyük harfle başlıyor. Açıklama da cümle şeklinde olduğu için buraya arkadaşlar iki nokta gelir. İnsanların ne yiyip ne içtiğine virgül, nasıl giyindiğine virgül, neye inandığına ve geleneklerine müdahale etmek. Arkadaşlar açıklama bittiği için V bağlacını atmış, sıralama bitmiş. O yüzden buraya nokta gelir. Bunların içinde olma sakın derken uyarı yapıyor. O yüzden buraya da ünlem işareti gelir deyip kesip attı. Seçeneklere baktığımızda bakın B seçeneğinde 2 nokta, virgül, virgül, nokta ve ünlem kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. İkinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül parantez içinde belirtilen göreviyle kullanılmamıştır? İnsan yapısı gereği tümel nitelikler gösteren kavramlar ve onların dildeki yansımaları olan sözcükler aracılığıyla başkalarıyla kendisi gibi olmayanlarla karşılaşır cümlesinde bakın virgül iki tane eş görevli sözcükleri birbirine bağlamak için kullanılmış. Açıklamaya uygundur. Bunu elemiş oluruz. İnsan kendisi gibi olan diğer insani bireylerle olan iletişimini de var olanın bir tür çerçevesi olan kavramlar aracılığıyla kurar. Kurar yüklem kim? İnsan özne. Bakın özne yüklemden uzak düştüğü için bunu belirtmek amacıyla virgül kullanılmış. Açıklama doğrudur. O yüzden B seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneğine bakalım. Montaigne deneme türünün ustası. Eserlerinin tam merkezine insanı ve insan sevgisini koymuştur cümlesinde Montaigne kimmiş? Deneme türünün ustası. Arkadaşlar burası nedir? İki virgülle gösterilmiş ara sözdür. Ara sözü göstermek için virgül kullanılmıştır. Açıklamaya bakın uygundur. O yüzden D seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. İntak sanatında insan dışı varlıklar konuşturulur. Onlara insan özelliği verilerek sembolik bir anlatım ortaya konulur. Konulur yüklem, konuşturulur yüklem. İki yüklem birbirinden virgülle ayrılırsa biz buna ne diyoruz? Sıralı cümle diyoruz. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmış virgül. Bu da açıklamaya uygundur. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneğinde beni ilgilendiren bütün insanların mutluluğu değil, her birinin ayrı ayrı mutluluğu diyor Boris Vian. Arkadaşlar bakın burada virgül alıntı bir cümleyi göstermek için kullanılmış. Anlam karışıklığını gidermek için kullanılmamış. O yüzden bu yanlıştır. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Üçüncü soru, bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Sanatçı aynı zamanda bir araştırıcı, virgül, bir öğretmen, virgül, bir politikacı olmaz mı derken bakın soru soruyor, büyük harfle başlamış. Buraya ne gider arkadaşlar? Soru işareti gelir. Olur tabii. Nokta, cümle bitiyor, büyük harfle başlamış. Ama bu çalışmalar sanat değil. Noktalı virgül, incelemedir, politikadır, öğretmenliktir, gazeteciliktir. Arkadaşlar bakın içinde virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için noktalı virgül kullanılır. Seçeneklere baktığımızda virgül, virgül, soru işareti, nokta ve noktalı virgül var. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? İnsan doğasının bilinmeyen nice varoluşsal özelliği vardır. Noktalı virgül. Bunlar üstüne çalışan ruh bilimciler virgül şöyle bir ortak noktada birleşiyorlar. Arkadaşlar büyük harfle başlamış, yine açıklama yapacak. 2 nokta. İnsan virgül evreni tanıdığı kadar kendini tanımıyor. Kim yadsıyabilir bu yargının doğruluğunu? Soru sorduğu için de buraya soru işaretinin gelmesi lazım. Seçeneklere baktığımızda arkadaşlar bakın noktalı virgül, virgül, iki nokta, virgül ve soru işareti var. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Beşinci soru, bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Bütün eksiklerine, kusurlarına karşın bu kitabıma duyduğum sevgi hiç azalmayacak. Çünkü onu yazarken kendi sesimi ilk kez duydum. Oldukça güvensiz, kısık olmasına karşın yine de benim sesimdi. Arkadaşlar bakın burada eş görevli sözcük öbeklerini birbirinden ayırmak için kullanılmış virgül doğrudur, bunu elemiş oluruz. Asla unutmayacağım bir deneyimdi bu benim için. Harflerin dünyaya getirdiği bebeğin ilk çığlığı, ilk özgün ürün. Bakın burada devam ediyor örnek. O yüzden cümle bitmemiş. 3 nokta doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Bu kitap benim için gerçekten bir savaş alanı. Kendini var etmek adına verilen amansız bir savaş derken burada da sıralama yapmış. Bu sıralamayı ayırmak için virgül kullanıyor. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Burada da amansız bir savaş tır olacak arkadaşlar. Ek fiilin geniş zaman çekiminin düşmüş biçimi var. Cümle bitiyor. O yüzden nokta gelir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Fakat 2 numaralı yere bakacak olursak asla unutmayacağım bir deneyimdi derken deneyim isimdir, yüklemdir. Ek eylem alarak yüklem olmuş. Yüklem olan cümlenin sonuna da nokta gelir arkadaşlar. Noktalı virgül gelmez. Bakın sonraki cümle büyük harfle başlamış. O yüzden buradaki kullanım yanlıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Altıncı soru. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yerinde kullanılmamıştır? Korkudan ve kuşkudan kurtulmak için bir şeyler aramaya başladı farkına varmadan. Ama neyi arayacaktı? Bakın soru sormuş, soru işareti kullanmış. Doğrudur, bunu elemiş oluruz. El yordamı ile eşyalarına dokundu. Açıklama yapacağı için iki nokta doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Gömleği, ceketi, pantolonu sıralama yapıyor. Fakat sıralama bitmemiş. O yüzden 3 nokta kullanmış. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Hepsini dokunarak tanıdı. Ceplerini karıştırdı. Ceplerini karıştırmasının içinde bulunduğu durumla nasıl bir bağı olabilirdi? Bakın arkadaşlar, olabilirdi yüklem, karıştırdı yüklem. İki sıralı cümleyi birbirinden ayırmak için virgül kullanılmış. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Fakat bir numaralı yere bakacak olursak başladı yüklem ve fiil, dili geçmiş zamanla çekimlenmiş bir fiil görüyoruz. O yüzden cümlenin sonuna ne gelmesi lazımdı? Cümle bittiği için 3 nokta değil noktanın gelmesi gerekiyordu. Bundan dolayı bir numara yanlıştır. Bunun için de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 7. soru. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yerinde kullanılmamıştır? Şehrin karmaşasından bunaldığımızda, kalabalıklar içinde kayboluyormuş hissine kapıldığımızda tutunacak bir dal, sığınacak bir limandır doğa. Bakın 1 numara ve 2 numaralı yerde sıralama yapıldığını görüyoruz. O yüzden virgül kullanılır. Bunlar doğrudur. Bunları elemiş oluruz. Yeşille maviyle her buluşma huzura açılan kapıdır aynı zamanda. Arkadaşlar kapıdır yüklem. İsim soylu sözcük ek fiil alarak yüklem olmuş. O yüzden 3 numaralı yere nokta gelir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Çiçek kokuları sardıkça dört bir yanı, rüzgar savurdukça dertleri tasaları yenilenir insan. Hem de baştan ayağa. Arkadaşlar bakın yenilenir yüklem. Nasıl yenilenir? Baştan ayağa. Burası da zarf tümleci açıklama yapıyor. Noktalı virgül gelir. Çünkü içinde virgül olan cümleler olduğunu görüyoruz. O yüzden 4 numara doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Bu cümlenin yüklemi varsa sonuna arkadaşlar burası durum zarfı olduğu için şu kısım. Burası arkadaşlar 3 nokta değil nokta olması gerekiyor. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 8. soru. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yerinde kullanılmamıştır? Uyku mahmuru İstanbul günü karşılamaya hazırlanırken geceden beri boğazda mekik dokuyan balıkçılar şafağın ilk ışıklarıyla birer ikişer barınağa dönüyor. Dönüyor yüklem. Bakın arkadaşlar burada yüklem olduğu için cümlenin sonuna nokta gelir. 2 numara doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Gece yemcilerin livarlarında içine deniz suyu dolan küçük bölme demekmiş livar. Burayı açıklıyor bu kısım. O yüzden burası nedir arkadaşlar? Ara sözdür.
Lüfer var. Ara sözler iki virgül ya da burada olduğu gibi iki kısa çizgi arasında gösterilir. Bu da doğrudur. Bunları da ne yaparız? Elemiş oluruz. Şanslı olanlardaysa belki fazladan birkaç tane kofana. Devam ediyor. Cümle bitmemiş. O yüzden 3 nokta gelir. Bu da doğrudur 5 numara. Bunu da elemiş oluruz. Fakat 1 numaraya bakacak olursanız uyku mahmuru İstanbul günü diyor arkadaşlar. Virgülün burada değil şurada kullanılması gerekir. İstanbul olması lazım. Günü karşılamaya hazırlanırken olması lazım. Bakın burada bir yanlışlık yapılmış. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 9. soru. Bu parçadaki numaralı yerlerin hangisine ötekilerden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Korkardı. Koşmadan, koşuşturmadan sıralama yaptığı için arkadaşlar buraya virgül gelir. Arta kalan zaman olup da arkadaşlarıyla otururlarsa sürekli korku üzerine konuşurlardı. Hemen her birinin korkulan olaya karışmış amca dayı gibi derken amca ve dayıyı ayırt etmek için buraya da virgül gelir. Teyze hala gibi bir yakını, bakın buraya da teyze ve hala demiş. Buraya da bunları ayırmak için virgül gelir. Gibi bir yakını, akrabası kesinlikle olurdu. Yakını akrabası demiş. Bunları da ayırmak için buraya virgül gelir. Fakat 3 numaralı yere amca, dayı, arkadaşlar teyze, hala. Bu iki grubu birbirinden ayırmak için 3 numaralı yere noktalı virgül gelir. Yani türleri, grupları ayırmak için noktalı virgül gelir. O yüzden de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 10. soru. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Öykülerimin türün klasik özelliklerinden ayrıldığı noktada işte bu. Bunlar da elbette ki bir olguyu, bir karakteri, bir yaşam dilimini, bazı etkileşimleri anlatıyor ama karakterler genellikle bunları kendilerine sordukları sorular üzerinden hayata geçiriyor. Okuma tamamlandığında okur ya soruların yanıtlarını seziyor ya da tamamen gereksiz olduklarını anlıyor ve yeni bir soruyla karşılaşıyor. Bakın arkadaşlar, 1 doğru, 2 doğru, 3 doğru, 4 de doğru. Dikkat edecek olursanız burada ne var? Ya ya bağlacı var arkadaşlar. Tekrarlı bağlaçların arasına noktalama işareti gelmez. O yüzden 5 numara yanlıştır. Bunun için de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 11. soru. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Goethe 1749'da Frankfurt'ta doğmuştur.
Bakın özneyi vurgulamak için arkadaşlar bir numaralı yere virgül gelir. Küçük yaşta Fransızca, Latince ve eski Yunanca öğrenen derken burada dikkat edecek olursanız bir sıralama yapıyor. O yüzden arkadaşlar 2 numaralı yere de virgül gelir. Goethe şiir, drama, biyografik, estetik, sanat ve edebiyat teorisi. Bakın burada yine sıralama yaptığı için 4 numaralı yere virgül gelir. Doğa bilimleri olmak üzere derken yine burada da sıralama yapıyor. 5 numaralı yere de virgül gelir. Çeşitli konularda birçok esere imza atmıştır. 3 numaralı yere virgül getirirsem şiir, drama, otobiyografi, estetik derken Goethe de bu sıralamanın içine girmiş olacak. Fakat burada Goethe'nin uğraşmış olduğu bilimlerden bahsediyor. O yüzden de bunu diğerlerinden ayırmak için 3 numaralı yere noktalı virgül gelir. Yani şu sıralamanın dışında tutmak için buraya noktalı virgülün gelmesi gerekiyor. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 12. soruya. Bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıda verilen noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir demiş. Hemen parçamıza bakalım. Ergenlik çağındaki gençlerde bağımsızlık sinyalleri kıyafet ve saç şeklini değiştirme, çeşitli takılar kullanma, farklı tarzlarda yürüme şeklinde kendini gösterir. Bakın sıralama yaptığı için buraya virgül gelir. Arkadaşlar kıyafet, saç şekli derken sonra takılara geçmiş. O yüzden buraya noktalı virgül gelir. Onlar noktalı virgül anne babalarından farklı görünmek, bu benim ünlem tavrıyla ayrı birey olarak kabul edilmek isterler cümlesinde. Bakın burada arkadaşlar bir şaşırma var. Yani bir tavrı ortaya koyma var. O yüzden de ünlem işareti gelir. Seçeneklere baktığımızda ise bakın virgül, noktalı virgül, noktalı virgül, ünlem olmuş. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.